Merhabalar. Şimdi kültürden konuşacağız. Üç tane kültür vardır. Kültürleme, kültürleşme, kültürlenme. Kültürleme, bireye kültür aktarma, ona bir şey öğretmedir. Sınıfta öğretmenlerimizin yaptığı bir kültürlemedir. Bizi kültürlüyorlar. Annen sana elini yıkamayı öğrettiğinde bu da bir kültürlemedir. Bize kültür aktarıyor. Gelişi güzel olabilir, kasıtlı olabilir. Kasıtlı derken planlı demek. Yani sınıftaki öğretmenimizin bize öğrettiği gibi. Zoraki olabilir. Beni, beyin yıkama veya propagandalar. Mesela belediye seçimlerinde arabanın içinde bangır bangır böyle müzikler açıyorlar. Zorla ne yapıyorlar? Bizim onları duymamızı sağlıyorlar. Bu da bir kültürlemedir. Zoraki bize bunları dinlettiriyorlar. Kültürleşme vardır bir de. Kültürleşmede adı üstünde karşılıklı, birlikte olur. Her iki kültür değişime uğrar. Aralarında aktarma, kaynaşma olur. Üçüncüsü ise kültürlenme. Kültürlenme derken orada N takısı vardır. Bu N takısını new, yeni gibi düşünün. Kültürler etkileşiyor ve ortaya yeni bir kültür çıkıyorsa buna kültürlenme diyoruz. Şimdi biz ne öğrendik? Üç adet kültür olduğunu öğrendik. Kültürleme, kültürleşme ve kültürlenme. Kültürlemenin ne demek olduğunu öğrendik. Bireye kültür aktarması dedik. Bir şey öğretmektir dedik. Annemizin bize elimizi yıka, elini yıkadığını öğretmesi, öğretmenimizin sayı saymayı öğretmesi bir kültürlemedir dedik. Bu propagandalar, belediye seçimlerinde yapılan beyin yıkama, zoraki, zoraki olanlar, bunlar da bir kültürlemedir dedik.
Gelişi güzel olabilir dedik. Bir de kasıtlı yani planlı olabilir dedik. Kültürleşme, orada işteş takısı var. Her iki kült-, her iki tarafta kültür değişimi uğruyor dedik. Kültürlenmede ne, ne, ne oluyor dedik? Kültürler etkileşime giriyor ve yeni bir kültür ortaya çıkıyor dedik. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar oldu. Videomuzu beğenip kanalıma abone olursanız çok seviniriz. Aşağıda açıklamada ayrıca Instagram adresimin linki mevcut. Onu da takip ederseniz yeni projelerimden haberdar olursunuz. Görüşmek üzere.